Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Mutluluk her insanın içerisinde olmak istediği duygu durumudur. Beynimizde 4 mutluluk hormonu bulunuyor. Serotonin, dopamin, oksitosin ve endorfin. Beynimizde bu hormonlar dengeliyken kendimizi oldukça mutlu ve huzurlu hissederiz. Fakat bu hormonların seviyeleri değiştiğinde üzüntü, sinir, hayal kırıklığı gibi duygular yaşayabiliriz. Peki bu mutluluk hormonlarını çoğaltmak için neler yapabiliriz? Beynimizi daha mutlu olabilmek için yönlendirmeye var mısınız? Halk arasında da en çok bilinen mutluluk hormonu serotonin, kişiyi neşeli, canlı ve zinde hissettirir. Serotonin eksikliğinde depresif, karamsar ve öfkeli hissederiz. Peki serotonin hormonunu arttırmak için ne yapmalıyız? İlk olarak bol bol güneşlenmeliyiz. Uykumuzu iyi almaya özen göstermeliyiz. Evinizde ya da bulunduğunuz yerde tütsü yakın. Toprakla uğraşın. Çiçekler ve hayvanlarla daha fazla vakit geçirmeye çalışın. Doğada yürüyüş yapmalıyız. Meditasyon yapabiliriz. Klasik müzik dinlemeliyiz ya da eğlenceli müzikler dinleyip dans edebiliriz. Mutluluğun temel kaynaklarından bir tanesi de sosyalleşmektir. Bu yüzden sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmelisiniz. B6 vitamini alın. İmkanınız varsa masaj yaptırabilirsiniz. Serotonin içeren besinler tüketmelisiniz. Bunlar neler mi? Hadi şöyle bir bakalım o zaman. İlk başta herkesin bildiği çikolata geliyor. Bunun yanı sıra inanmayacaksınız ama karnabahar, enginar, ıspanak, ısırgan otu, kuru fasulye, mercimek, fındık, badem, ceviz gibi kuru yemişler, özellikle fıstık, kabak çekirdeği ve ay çekirdeği. Et, tavuk, peynir gibi gıdalar, muz, ananas gibi meyveler ve yeşil çay tüketebiliriz.
Ve en önemlisi, pozitif düşünmeye ve elinizden geldiğince iyilik yapmaya çalışın. İnsanları sevindirin, onlar mutlu olursa siz de mutlu olursunuz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.